Odunpazarı Belediye Meclisi'nin iki Mayıs
Odunpazarı Belediyesi Nisan ayı olağan meclis toplantısı gerçekleştirildi. Kazım Kurt Başkanlığı'nda gerçekleştirilen mecliste on bir gündem maddesi görüşüldü. İlk on madde ilgili komisyonlara gönderilirken on birinci maddede oy birliğiyle onaylandı.
İbrahim Bilici, Ömer Faruk İnan, Figen Kahya, Serdar Aksoy, Saffet Çelen, Gaye Çetin, Dilaver Atay burada, Mustafa Kosku, Yavuz Metin, İrfan Kılıç, Musa Korkmaz, Fatma Meydan Altay, Ender.
Bir sonraki meclis toplantısının ise sekiz Mayıs Pazartesi günü saat on yedide yapılmasına karar verildi. Mecliste gündem dışı söz alan AK Partili bir meclis üyesi, öncelikle bir Mayıs nedeniyle tüm belediye ve basın çalışanlarının gününü kutlarken bir Mayıs'ı bayram olarak ilan eden Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkür ederek sözlerine başladı. Ardından partilerin seçim sürecinde kullandığı billboardlara ilişkin konuşan meclis üyesi, Eskişehir'de on tane M H P ve AK Parti ilanına rastlarken C H P ve İYİ Parti'nin yüz tane reklamına rastlıyoruz. Ortada bir adaletsizlik var ifadelerinde bulundu.
Yerine getirmeye
Daha sonra konuşan Odunpazarı Belediye Başkanı Kazım Kurt, bir Mayıs'ı bayram yaptınız ama kutlamayı yasakladınız dedi, Taksim'e işaret etti.
Türkiye'de e, evet bir Mayıs'ı bayram yaptınız ama e, kutlamayı yasakladınız, Taksim'i yasakladınız. Taksim'e çıkanların üstüne e, işte çeşitli baskılarla, zulümlerle e, illallah dedirttiniz. Özgürlük kullanılabilirse işe yarar. Yoksa kağıt üstünde bayram olmuş, seyran olmuş, bunlar bir işe yaramaz. İnsanlar bir Mayıs'ı Taksim Meydanı'nda kutlamak istiyor. Ee, ama buna nedense izin verilmiyor. Taksim
Başkan Kurt, billboardlarla ilgili de belli bir yönetmelik ve kurallar çerçevesinde herkese açık olan billboardlardan herkesin dilediği gibi yararlanabildiğini belirtirken, AK Parti tarafından camilere ve okullara asılan afişlere eleştiri getirdi.
Billboardlar e, belli bir yönetmelik ve e, kurallar çerçevesinde herkese açık. Herkes e, dilediği gibi yararlanabiliyor. E, bu konuda da e, kısıtlama söz konusu değil. Ne zamana kadar? İş seçim kurulunun eline geçinceye kadar. İş seçim kurulunun eline geçtikten sonra da seçim kurulu adil bir biçimde herkese dağıtması lazım. Almak istiyor musun, istemiyor musun? Almak istemiyorsan boş kalan bölümü başkaları, başka partilere de teklif ediyor. Dolayısıyla bu seçimde biz sizin performansınızı biraz düşük görüyoruz. Yoksa afişten, billboard'dan kaynaklanmıyor iş. Biraz isteksiz gibisiniz, biraz peşin peşin kabullenmiş gibisiniz sonucu. O nedenle o nedenle yapın. Size engel olan yok. Ama ama Sayın Cumhurbaşkanı geldiği zaman Eskişehir'deki bütün camilerin duvarlarında Sayın Cumhurbaşkanı resmi vardı. Miting afişi vardı. Bütün okulların duvarlarında vardı. İki kere yanlış. Birisi reklam yönetmeliğine aykırı olduğu için yanlış. İkincisi de okulları ve camileri siyasete alet ettiğiniz için yanlış.